Karaman Konuşuyor programında bugün Karamandan nokta com ekibi olarak Karaman'a yeni yapılan Millet Bahçesi'ndeyiz. Vatandaşımızın Millet Bahçesi hakkında düşüncelerini dinleyeceğiz. Buyurun geçelim. Millet Bahçesi hakkında ne düşünüyorsun?
Millet Bahçesi hakkında aslında güzel bir yapılaşma. Ee, yani şu şekilde söyleyeyim, biraz daha fazla oyun alanı, yani daha fazla kurulabilirmiş. Çünkü Karaman e, ilçe değil, il yani. Sonuç itibariyle Millet Bahçesi burası. Burası daha çok yoğunlaşacak bir yer.
Karaman'a küçük mü diyorsun?
Karaman küçük gibi geldi bana gözüme yani. Oyun alanları yok.
Bu park Karaman'a küçük, daha büyüklerini hak ediyor mu diyorsun?
Yani, yani büyük büyüklerini hak eder tabii de. Yani daha çok çocukların eğlenebileceği e, alanların oluşturulması. Şu an gün ortası, öğle sıcağı yine yoğun gördüğünüz gibi yani burası. Pek de şey değil.
Yani şunlar değiştirilsin dediğiniz bir şeyler var mı?
E,
Veya şunlar eklensin.
bunlar değiştirirse aslında, aslında eklenmesi gereken şeyler var.
Neler var mesela?
Yani parkın etrafının güvenlik önlemleri alınması. Çünkü açık bir şekilde yani hızla gelen birisi parka dalabilir aracıyla, motor vesaire.
Güvenlik önlemi. Hmm.
Bu tarz şeylere dalabilir. E, haliyle burası park, herkes girer. Herkes girdiği halde kimin elinde silah, kimin elinde bıçak, kimin elinde ne olduğu belli değil. Misal demin yerde bir bıçak vardı. Çocuğu gördü, al çöpe atması istedim yani. Götürdü çöpe attı. Bu tehlikeli yani.
O zaman Karaman'da güvenlik önlemleri düşük mü diyoruz?
Güve, aslında park, parkın içerisinde güvenlik önlemlerinin olması gerekiyor. Şahsım adına söyleyeyim bunu. Gördüğüm kadarıyla böyle gözüküyor yani. Bir de ayrıyeten bir de buraya şey kurulması lazım.
Anladım abi.
Ee, kafeteryaları.
Ee, kuruluyor herhalde.
Rahatlıkla insanların
Burası yeni açıldığı için yeni yeni oturuyor galiba.
yeni yeni değil mi? Ben yeni geldim buraya. Burayı yeni görüyorum. Güzel olmuş aslında. Daha önce geldiğimde hastane falan vardı.
Evet.
Haliyle üzülmüştüm <laughs> hastanenin gitmesine. Burada yaşamıyorum ama sonuç itibariyle e, şehrin merkezindeydi hastane.
Genel olarak güzel mi diyebiliriz?
Genel olarak güzel aslında.
Güzel bir proje diyebiliriz. Doğru mu?
Yani güzel bir proje diyebiliriz. Daha genişi, daha e, elverişli, daha kullanışlı da olabilirmiş yani. İnsanların daha rahat hareket edebileceği, oturup da eğlenebileceği bir ortam oluşabilirmiş burada. Çünkü geniş bir araziye sahip burası.
Anladım abi. Çok teşekkür ederim. Millet Bahçesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yeni yapılmış güzel bir yer aslında.
Evet.
Ama hani bazı temizlik sıkıntıları var gibi gözüküyor.
Temizlikte problem mi var?
Aynen. Bir de şöyle söyleyeyim, ben il dışından geliyorum.
Evet.
Mesela gidip bir yerden bir şey alıp oturup yemek istediğim zaman öyle bir yer göremedim hiç yani.
İl dışından hmm.
Park içinde. Yani dışarıda var ama parkta pek görülmüyor.
Oturma alanları biraz daha genişletilsin mi? Bunu mu demek istiyorsun? Veya çoğaltılsın.
Yani oturma alanları aynen, bir de şöyle masa olup hani ailecek oturabilir.
Kamelya.
Aynen. O tip yerler olsa güzel olabilirdi.
Bir de e, güvenlikle alakalı bazı şeyler var gibi. Yani güvenlik olsa güzel olurdu parkta. Hani insanlar daha rahat ederdi diye düşünüyorum.
Oyun alanları hakkında ne düşünüyorsunuz? Çocuklar eğleniyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet, oyun alanları gayet güzel aslında. Çocuklar bayağı eğlenmiş.
Eğleniyor gibi sanki.
Aynen, bayağı güzel gözüküyor. Başka da önemli değil.
Çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için.
Park güzel.
Karamanımıza.
Ee, ilk defa geldik.
Evet.
Hoşumuza gitti. Oyun alanları falan güzel ama biraz daha oturulacak böyle gölgelikli alanlar bence gerekli gibi geldi birazcık.
Bunlar az mı diyorsunuz?
Yani biraz daha böyle kamelya olabilir. Gölge oturulacak bir yer biz şu anda bulamadık yani.
Çocuk eğlendi mi bayağı?
Eğlendirmeye çalışıyoruz ama
Oyun alanları hakkında nasıl, ne düşünüyorsunuz?
oyun alanları güzel yani. Değişik oyuncaklar var. Hoşumuza gitti.
Geldiğinize değdi mi peki?
Ya daha yeni geldik de herhalde değecek yani. Biraz daha temiz olursa bayağı bir batık görünüyor.
Temizlik sıkıntısı var diyorsunuz.
Evet, birazcık temizlik sıkıntısı var. O şekilde.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, başka eklemek istemiyorum.
Teşekkür ederim. Park nasıl?
Çok güzel.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Park nasıl?
Güzel.
Seni değerlendirmeleri nasıl?
Güzel. Güzel.
Seninki?
Keyifli. Güzel.
Hangi oyuncaklarla vakit geçiriyorsunuz?
Hepsiyle vakit geçirdik.
Hepsi güzel o zaman. Bayağı e, arkadaş ortamınız falan nasıl?
Bak.
Geliyorsunuz mu?
Yani.
Aletler olarak en çok hangisini sevdiniz? Hangi oyuncak?
Vallahi daha yeni geldik. Tam yani şey yap.
Tam daha bakamadınız öyle mi? Peki düşünceleriniz var mı başka? Şunlar şöyle olsun dediğiniz.
Bence kaydıraklar daha uzun olmaz.
Kaydıraklar daha uzun olması lazım. Senin var mı?
Ee, böyle Survivor'daki gibi tırmanma yerlerinin falan daha fazla olması.
Tırmanma yeri. Senin isteğin var mı? Yok galiba. Senin var mı?
Ya.
Yok. Teşekkür ederim hepinize.
Park çok güzel. Ama bizim milletimizde iş yok.
Neden?
Abi pislik ya, pislik yapıp gidiyor akşamları adam. Ne güzel bak şuraya bak. Çöp şeyleri koymuşlar, şeyler koymuşlar. Bir sürü çöp şeyi var. Temiz olsa dört dörtlük parkımız var ya.
İnsanlarımız mı pis, temizlik görevlileri mi yok?
E, insanların çöpçülere bir şey diyemeyiz abi. Adamlar temizliğini yapıyor adamlar da. Halkımızda iş yok, halkımızda. Buran he, kirli abi.
Karamanımız biraz kirli mi kullanıyor?
Şuraya dört dörtlük park yaptılar. Baksana şu şişesini atıyor, oraya pisliğini atıyor, oraya şeyini atıyor. Çöpçü ne yapsın bunu? Halkımızda iş yok abi. Milletimizde iş yok. Ne güzel millet bak ne güzel poşeti var.
Başka demek...
Poşetin içine atıyor şu çekirdekleri, şu kabukları. Şurada tertemiz park olur.
Abi Millet Bahçesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, epey iyi bir çalışma olmuş. Yapanların eline sağlık. Yani güzel, özellikle e, her türlü oyuncağı mesela diğer illerde de gördüm.
Evet.
Ama e, oyun parkları eksik. Buranın öyle bir e, eksikliği yok.
Burada yeterince.
Ama keşke geçmemi göremedim. Keşke spor alanında basket sahası falan da olsaydı. Ben onu göremedim. Keşke olsa çok iyi olurdu yani.
Peki Karaman'a ne katar?
Ya milletin e, ortak yaşam alanı. Yani e, iyi olur. Yani bunu yapanların eline sağlık. Tabii ki yani iyiye iyi demek lazım. Yani eleştiri ayrı bir şey ama iyiye iyi demek lazım.
Yani iyi.
Kesinlikle yani e, akşam zaten olunca yer bulamıyoruz burada. Hatta keşke iki üç tane olsaydı da daha e, farklı şey.
Oturma alanı az mı?
Oturma alanı kesinlikle çok az. Ya e, hatta biz sıra almak için şey yapıyoruz yani.
Erkenden mi geliyorsunuz?
Oturum tabii tabii erkenden geliyoruz yani.
Anladım abi. Çok teşekkür ederim.
Oturma alanı az. Ondan sonra e, spor alanları yok mesela dedim ya, bir basketbol, bir ondan sonra bir futbol e, sahası mini o mini de olsa olabilir. Yoksa çünkü buraya gelen hepsi sadece tek bir yönlü şeye e, yöneliyor. Şu kule oraya yöneliyor.
İhtiyaç olduğunu düşünüyordum Karaman'ın böyle bir parka.
Şu an o ihtiyaç giderildi mi?
Ee, o ihtiyaç şu an için aslında giderilmedi bence. Yani burasının bile yeterli olmadığını düşünüyorum. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ama bunun gibi e, birkaç noktaya daha yapılmasını tavsiye ederim bu tarz yerlerin yani.
Bu yapılan parkın hakkında mesela şunlar eklensin, bunlar düzeltilsin dediğiniz.
Bu park hakkında bence gayet güzel gözüküyor ama ağaçlarımızın biraz küçük olduğunu düşünüyorum. Gündüz vakti çok e, gelinemiyor sıcaktan dolayı.
Hmm.
Hani daha çok, evet işte artık evet ağaçlar <laughs> büyümesini bekleyeceğiz biraz aslında.
Yeni açıldı burası da, o yüzden ağaçlarımız biraz zaman.
Akşamları geliyoruz tabii ailecek falan ama dediğim gibi gündüz ve öğlen vakitleri biraz daha sıcak olduğu için e, güzel, memnunum, evet evet mutlaka.
Yani güzel ve memnunsunuz. Karaman'ımıza ne kattı sizce?
Yani bence Karaman'a değişik bir hava kattı. Yani bu ortamı biliyorsunuz zaten eskiden devlet hastanesiydi.
Evet.
Ee, çok da daha sonra işte yıkıldıktan sonra çok da hoş olmayan bir görüntü oldu burada. Bomboş bir alan vardı. Yani bu şekilde değerlendirilmesi bence evet tam yerine oturdu yani.
Yani park buraya tam oturmuş diyebilir miyiz? Siz eğleniyor musunuz?
Evet. Evet.
Memnun musunuz?
Evet. Evet.
Bu oyuncağın adı ne?
Dönme dolap. Dönme dolap. Dönme dolap. Dönme dolap.
Başka neleri çok sevdiniz?
Kaydırak.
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 Hep burada oynuyor musunuz?
Evet. Ben, ben çok oynuyorum burada.
Peki. Sen çok mu oynuyorsun?
Ay ben bir tane oynuyorum.
Sen bir tane, sen kaç tane oynadın?
Bir.
Millet Bahçesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İsmim Zihni Ertuğrul. Millet Bahçesi gerçekten Karaman Eski Hastanesi'nin yerine yapılan çok güzel bir yer. Fakat yapımı biraz uzun sürdü.
Yapım uzun sürmesine rağmen bakımı da herhalde biraz uzun sürecek gibi geliyor. Daha önce evet çok eksiklikler var.
Şu an eksiklikler mi var? Bunu mu demek?
Daha ben iki gün önce e, burayla ilgili e, fotoğraflar çektim. Fotoğrafladım buraları. CİMER vasıtasıyla Cumhurbaşkanlığına, Çevre Bakanlığı'na burayı bildirdim yani ben daha önce.
Niye bildirdiniz?
Niye bildirdim? O kadar para harcandı, o kadar emekler sarf edildi buraya. O emeklerin karşılığındaki şu duruma işlerim acıyor. Yani ben projeyi de biliyorum bak.
Ne gibi bir durum mesela?
Şu e, etraftaki yapılması gereken o çiçeklemeler, efendim çimler, e, diğer e, bu şeyler, oyun aletlerinin perişanlığı her zaman gözüme çarpıyor. Bura yaz ortası geçmiş artık neredeyse kışa, e, sonbahara dönmeye çalışıyoruz. Buraya gelen insanlar Millet Bahçesi'ni ben fotoğraflıyordum, gönderiyordum. Avrupa'daki arkadaşlarım diyordu ki ne kadar güzel bir yermiş. Sonra buraya geldiler, ya hocam senin çektiğin yer bura mıydı diyor bana. Evet buraydı. Artık çimlikten çıkmış, püskül haline gelmiş, bak görüyorsunuz yerler. Ben yazık diyorum.
Bakım, ilgi, takip yok mu? Bunu mu demek istiyorum?
Bakım da yok, ilgi de yok, takip de yok. Yani gerçekten e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, şeyleriyle, destekleriyle yapılan Karaman'da belki de dışarıdan gelen e, şeycilerin, böyle gurbetçilerin burada oturup bir şeyler yapması gerektiğini e, düşünen insanların hayal kırıklığını görüyorum ben. Bir de size dikkatinizi çekmek istiyorum. Karaman'ın bir yanlışı var. Yani hangi parka gidersen, hangi oturma yerine gidersen, hangi mesire alanına gidersen hepsi bu çekirdek kabuklarından geçilmiyor. İnsan alabilir çekirdek yer.
Temizlik yok mu?
Yok, temizlik yok.
Bunu mu demek istiyorum?
Kesinlikle yok temizlik.
Bu insandan mı kaynaklı, göre, görevlilerden mi kaynaklı?
Bizden kaynaklanıyor. Bizden, bizden, bizden kaynaklanıyor. Görevliler ne yapsın da? Daha iki gün önce benim başvurum üzerine altı tane burada ekip vardı. Bütün şeyler buraya girdi. E, temizlik arabalar buraya girdi. Buralar temizledi. Ama bir gün sonra sabah, ben her gün sabah yürüyüş yapıyorum burada. Bir gün sonra geldik baktık yine aynı hamam, aynı tas. Yani yazık, görevliler yapıyor, yapanlar yapıyor ama bizim insanımız kullanmasını bilmiyor.
Düşündüğümüzden yani daha az verimli olduğunu düşünüyorum şahsen. Beklediğim bence karşılamadı şahsen, dürüst olmak gerekirse.
Beklentinizi karşılamadı mı? Bunu mu demek istiyorum? Sizin düşünceleriniz var mı?
Eee, benim için de güzel oldu bence, evet, ama bence park dışında daha verimli bir şeyler yapılabilirdi.
Ne gibi?
Ya, ne bileyim, daha halka açık farklı bir şeyler yapılabilir. Çünkü park alanı yeterince var.
Karaman'da yeterince var mı diyorsun?
Aynen, Karaman'ın biraz da sosyal alanda biraz düşük, faaliyeti az olduğu bir şehir olduğu için daha farklı, faaliyeti yüksek bir şeyler yapılabilirdi.
Peki yani memnun musunuz? Şu an park yapıldı artık.
Yani memnunuz, güzel.
Peki siz memnun musunuz?
Yani ben pek memnun değilim.
Sizin ne gibi beklentileriniz vardı?
Aynı şekilde sosyal faaliyeti yükseltebilecek e, veya ticari anlamda şu an Karaman'ın çarşısı, çarşısı çok küçük.
Buraya kadar genişletilebilir miydi?
Aynen buraya kadar genişletilebilirdi. Bir iş hanı olabilir veya bir e, ticaret açısından genişletilebilirdi.
Gördüğüm kadarıyla orada dükkanlar falan var ama açılacak galiba.
Yani açılırsa iyi.
Dediğinize karşılık olursa.
Ee, ama mesela Karaman'da birçok yerde park var ve birçok yere böyle ufak çaplı dükkanlar yapıldı ama hiçbir faaliyete mesela geçmedi.